Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Ben Mert Dokuzoğlu. İlk haberimiz Süper Lig'den geliyor. Trendyol Süper Lig on birinci haftanın açılış maçında Başakşehir kendi evinde Kocaelispor'u bir sıfır mağlup etti. Golü doksan artı birinci dakikada penaltıdan Eldor Shomurodov kaydetti. Başakşehir bir sıfır sona eren Kocaelispor karşılaşmasıyla bu sezon ligde ilk iç saha galibiyetini elde etti ve puanını on üçe yükseltti. Kocaelispor'un ise üç maçlık galibiyet serisi son buldu ve on bir puanda kaldı. Başakşehir'in Özbek futbolcusu Eldor Shomurodov attığı golle ligde son dört maçta dört gole imza attı ve toplam gol sayısını yediye yükseltti. Başakşehir Teknik Direktörü Nuri Şahin, ikinci yarı oyunu domine ettiklerini ve üç maçtır gol yememelerinden dolayı mutlu olduklarını kaydetti.
Maça çok iyi başladık. İlk, ilk dört beş dakika pozisyonlara da girdi, şutlar, bazı direkten dönen şutumuz var galiba. Sonra Serdar'la Opoku'nun çarpışmasından sonra oyun biraz durdu, oyunun akışı biraz durdu. Ee, o bölümü iyi oynamadık. Ee, Kocaeli birkaç pozisyona girdi ama ikinci yarı itibariyle e, tamamen domine ettiğimizi düşünüyorum. E, ve hak ettiğimiz bir galibiyet. Son dakika gelmesi e, Kocaeli açısından tabii ki üzücü ama bizim açımızdan çok önemli bir galibiyet oldu. Üçüncü maç üst üste gol yemiyoruz. Bu da beni ayrıca mutlu ediyor. Size çok açık olacağım bu konuda. Ee, ben penaltı pozisyonunu sadece küçük iPad'de gördüm. Televizyonda görmediğim için bir şey söyleyemem. Tabii ki bizim açımızdan o dakikada penaltının gelmesi, e, aynısı Kocaelispor tarafında olsaydı aynı şekilde e, beklentiye girilirdi. O yüzden o konuda çok bir şey söylemek istemiyorum. Ee, ne söylesem havada kalır çünkü gerçekten izlemedim. İzledikten sonra e, bu konuyu konuşabiliriz ama Başakşehir'in hocası olarak tabii ki orada penaltı olması beni mutlu etti. kırk bir kere e, ceza sahasında buluşmuşuz bugün. Rakip ceza sahasında buluşmuşuz. E, bu kadar net bir şekilde otuz kırk kere ceza sahasına girdiğin zaman çoğunlukla bir şeyler çıkıyor. E, o, o da öyle bir pozisyon oldu. Bizim açımızdan çok mutlu edici, sizin açınızdan üzücü. <laughs> Öncelikle beraber çalıştığım insanlar hakkında bu kadar güzel konuşulması çok değerli. Çok teşekkür ederim.
Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk İnansa maça iyi başladıklarını ama ucuz bir penaltıyla mağlup olduklarını belirtti.
Maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Ee, özellikle maçın ilk bölümlerinde e, istediğimiz pozisyonları da yakalayabildik. Maçı kazanabilirdik ki maç e, bize daha yakındı. Tabii e, Başakşehir'in çok önemli oyuncuları var. Geniş bir kadrosu var. E, Bunun da farkındaydık. Hafta boyunca çalıştığımız her şey e, neredeyse sahaya yansıtabildik. Ama bazen e, girdiğiniz pozisyonları değerlendiremediğinizde e, maç tehlikeli bir hal alabiliyor. E, yetmişten sonrası tabii tam oyun e, dengeli giderken e, beklediğim bir şey oldu aslında. Böyle bir ucuz bir penaltıyla maalesef maçı kaybettik.
Çin'de düzenlenen onuncu Kung Fu Dünya Şampiyonası'nda bir altın iki gümüş madalya kazanan milli wushucu Furkan Osman Sayıner'in hedefi iki bin yirmi altı Yaz Gençlik Olimpiyatlarında da madalya. Küçükken çok hareketli olduğu için beş yaşında spora yönlendirildi. Wushu ile ilgilenmeye başlayan Furkan Osman Sayıner üç yıl sonra kentte düzenlenen organizasyona katıldı ve şampiyon olarak tamamladı. Bu başarısının ardından bir yıl sonra Türkiye ikincisi oldu. Bir yıl sonra da Türkiye şampiyonluğuna ulaştı. iki bin on dokuzda düzenlenen Balkan Açık Wushu Kung Fu Şampiyonası'nda altın madalya kazanan, iki bin yirmi üçte düzenlenen Avrupa Wushu Kung Fu Şampiyonası'nda Nandao kategorisinde yine altın madalya alarak başarılarına bir yenisini ekleyen Furkan Osman, Dakar'da gerçekleştirilecek iki bin yirmi altı Yaz Gençlik Olimpiyat Oyunlarında da madalya istiyor.
iki bin on dokuz Balkan Şampiyonası'nda ben milli sporcu oldum ve hani o anda hatırlıyorum, hani şampiyon olduğum anda gözyaşlarımı tutamamıştım hani. O an demiştim vay be, hani ülkemi gururlandırdım, e, Türkiye dışı hani uluslararası bir şampiyonada ülkemi gururlandırdım diye. O aradan üç veya dört yıl geçtikten sonrasında iki bin yirmi üç Avrupa Şampiyonası'nda, e, kılıçta, yani Nandao kategorisinde şampiyon olmuştum tekrardan ve bu sefer gerçekten hani mutluluğumu tasvir edemem. Bu şu denilince akla gelmeye hani tabii ki de isterim. E, bu sporda uzun yıllar boyunca hani devam ederken başarılarımı giderek arttırmayı, e, dünya şampiyonluğu, belki olimpiyat şampiyonluğunu, belki, e, daha nicelerce dünya şampiyonlukları, e, veya bu tarz şampiyonalarda, oyunlarda vesaire şampiyon olabilmeyi düşünüyorum, yani istiyorum. Yani en başta zaten benim buraya gelmemin sebeplerinden bir tanesi ailem zaten. Hatta sebeplerinden bir tanesi sebebi ailem hani. Küçüklüğümde, hatta beş yaşımdaki altı yaşımdayken bile hala bana desteklerini devam ediyor. Yani hala annem, gerek babam, hatta ablam bile. Yani beş yaşındaysa bana hani beni bırak, bırakmaya geliyorlardı, almaya geliyorlardı. Sürekli beni takip ediyorlardı. on dört yaşımda da, işte on yaşımda da, on dört yaşımda da, hala on yedi yaşındayım. <laughs> Hala da gelmeye devam ediyorlar. Destekleri devam ettiriyorlar. Çok da sağ olsunlar.
Spor yapmaya hiçbir engel olamaz. Herkes spor yapabilir. Bunun en güzel örneklerinden birisini Hakkari Yüksekova'da göreceğiz. Hakkari Yüksekova'da altmışı kız toplam yüz yirmi lisanslı sporcu köy yolunda antrenman yapıyorlar. Hem tekerlekli kayak şampiyonasına hem de Balkan şampiyonasına hazırlanıyorlar. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde altmışı kız toplam yüz yirmi lisanslı sporcunun yer aldığı Yüksekova Tekerlekli Kayak Takımı köy yolunda antrenman yaparak hem tekerlekli kayak şampiyonasına hem de Balkan şampiyonasına hazırlanıyor. Yüksekova Tekerlekli Kayak Takımı ilçe merkezine beş kilometre uzaklıktaki Yürekli Köyü yolunda antrenmanlarını gerçekleştiriyor. Şimdiye kadar onlarca milli sporcu yetiştiren takımda sporcular hem bireysel hem de takım olarak önemli başarılar elde etti. Takımda yer alan altmışı kız yüz yirmi lisanslı sporcudan ellisi önümüzdeki kış sezonunda düzenlenecek Türkiye Tekerlekli Kayak Şampiyonası'yla Balkan Şampiyonası için hazırlıklarını sürdürüyor. Bugüne kadar birçok madalya kazanan sporcular her gün yaklaşık on kilometre mesafe kat ederek zorlu şartlar altında çalışıyor. Sporculardan Yezda Baysal tüm zorluklara rağmen hedeflerinden vazgeçmediklerini belirtti.
Biz Yüksekova Kayaklı Koşu Tekerlek takımı olarak e, Yüksekova'da çalışıyoruz. E, köy yollarında çalışıyoruz. E, çok zorunlu şartlar altında antrenman yapıyoruz. E, sürekli bu şartlar altında antrenman yapmamıza rağmen hep e, Türkiye birincisi olarak geldik. Biz artık daha güzel yollarda, bizim kendi pistimizde daha sağlıklı bir şekilde antrenman yapmak istiyoruz. E, bu enerjiyi hocalarımızdan ve e, halkımızdan alıyoruz. E, bir de takım arkadaşlarımızdan, yani en çok bizi motive olan e, bu ikinci ailemiz oluyor. E, biz e, bu zorlu şartlar altında antrenman yapmamıza rağmen birinci oluyoruz. Bu bizim için e, gurur verici bir durum. E, kışın e, Türkiye Kayak Federasyonumuzun e, başlattığı yarış sürecine biz be-, beraber takım halinde birinci olarak e, hazırlanıyoruz. Yine her yıl olduğu gibi, üst üste olduğumuz gibi yine e, birinci olmak için çalışıyoruz.
Bizler de yürekten başarı diliyoruz. Spordaki gelişmelerle sizlerle beraber olduk. Bir sonraki bültende görüşmek üzere.